Metaverse'ten aldığımız arazi yirmi yıl sonra torunlarımızı zengin edecek diye yola çıkıyorsun. Şimdi Metaverse'ten konuşan yok. Orhan Kemal gibi bana şiir yazsana falan diye hani <laughs> bir şeylerle uğraştık yani. Oluyor mu lan harbi? Oluyor lan falan şeklinde.
Yapay zekalar birçok şey yapabiliyor ama biz onu ondan nasıl isteyeceğimizi bilmiyoruz.
Haftada dört gün çalışma, beş günden dört güne inme ile alakalı modeller deneniyor. Bence Türkiye'de de örnekler göreceğiz bu konuyla alakalı. Yapay zeka geldi. Geri kalan herkesi yendi. Bugün şanslı bir günümüzdeyiz. Efendim, Nergis Hanım da bizimle beraber, Deniz Bey de bizimle beraber. Deniz Benzer, nasılsınız?
Teşekkürler Mustafa Can, sen nasılsın?
Gayet iyiyim, teşekkür ederim. Bugün ne konuşalım, ne konuşacağız?
iki bin yirmi dörtte bizi neler bekliyor?
Bizi neler bekliyor konusu, bana sorsan ben bundan çok eğleniyorum. Çok heyecanlandığım konulardan bir tanesi. Şu hafif gelecek tahminleri yapma mevzusu. Halbuki gelecek tahmini yapan herkes gibi hani bu konuda maymun olma ihtimalimiz çok yüksek yani. Gelecekle ilgili tahminlerimizin gerçekçi bir şekilde tutarlı olması neredeyse mümkün değil. Ona siyah kuğular deniyor. Yani görünmez noktada kalan bazı konular oluyor ve onların yaptığı değişimin kendisi dünyanın tümünü enteresan bir şekilde değiştirebiliyor. Yani bin sekiz yüzlerin sonunda baktığında, o dönemin gelecek tahminlerine baktığında, yani yüz yıl sonra neler olacak falan diye baktığında iletişimin çok önemli bir yer kaplayacağını, uçarak hayatımıza devam edeceğimizi biliyorduk ama mesela teknolojisinin nasıl olacağı konusunda hiçbir fikrimiz yoktu. İşte o küçük siyah kuğu internetmiş. bin dokuz yüz yetmişlerde teknolojisini keşfettiler. bin dokuz yüz seksenlerin sonunda ürünleşti. O internetin kendisi birden hayatımızda o vaat ettiğimiz şeyleri hayata geçirmemize çok farklı yöntemlerle neden oldu falan. Cep telefonları geldi, bilmem neler geldi falan. O yüzden geleceği tahmin etmeyi aslında biraz bu konuya zihinsel olarak hazırlıklı olma kafası diye bakıyorum. Yoksa yani gerçekçi bir şekilde geleceği tahmin etmek mümkün değil. Çok büyük değişken var. Yani pandemi oluyor. Birdenbire işte online toplantı yapabilmek ya da uzaktan çalışabilme hayatımızın kült malzemesi olabiliyor. Ya da işte Metaverse'ten aldığımız arazi yirmi yıl sonra torunlarımızı zengin edecek diye yola çıkıyorsun. Şimdi Metaverse'ten konuşan yok. N F T hepimizi para piyasaları konusunda hem işte sanat eserleri ya da unique markalaşmalar konusunda muhteşem avantajlar veriyor. Zamanda üç beş milyon verilerek alınan N F T'lerin şimdi birkaç bin dolar karşılıkları var ya da yokmuş gibi görünüyor. Hayat iniyor ve çıkıyor. Bu arada bu inişlerin hiçbiri de iniş olarak kalacağını zannetmiyorum. Bir süre sonra çeşitli biçimlerde de çıkacaktır. Ama bunları tahmin edemiyoruz. Yapay zeka geldi. Geri kalan herkesi yendi. Yapay zekadan neredeyse on yıldır, yirmi yıldır bahsediyoruz. Yani bin dokuz yüz doksanların sonundaki Star Trek'te bile yapay zeka bahsettiğimiz, konusunu ettiğimiz şeylerden bir tanesi. Yapay zekanın hayatımızı nasıl etkileyerek günümüze geleceğini bilemiyorduk. İşte geçen yıl Tamamen güldür güldür bunu yaşadık. O yüzden ben şöyle bir uyanıkça bakış geliştirmeye çalıştım. Şimdiye kadar ola gelenlerin yapısına bakıp iki bin yirmi dörtte bizi neler fiziken etkileyebilir? Hangi sonuçları görmeye başlayabiliriz? Hani buna beraber bakalım. Buna bakıştaki temel amacım da şu. İşimiz, kişisel gelişimimiz, hayata bakışımızı bu değişimler nasıl etkiliyor'yu görelim. Çünkü teknoloji sadece hayatımızı kolaylaştırmıyor. Teknoloji hayatımızı yaşama biçimimizi değiştiriyor, kültürümüzü değiştiriyor. Ve bu kültürün değişimini degradeli bir şekilde geçtiğimiz için biz anlamıyoruz. Ama bu yani mesajlaşma servislerinin hayatımızda ne kadar radikal bir değişiklik yaptığını, kültür olarak ne kadar, zihinsel olarak ne kadar değişiklik yaptığını fark etmiyoruz. Mesajlaşma servislerinin WhatsApp'a dönüşmesi Türkiye'de ve WhatsApp işleyişlerinin o iki yüz elli kişilik gruplarla iletişimin ne kadar önemli bir yer kapladığını fark etmiyoruz. Ne var canım, gün içerisinde doğal kullandığımız bir şey gibi geliyor. Halbuki yalan haberin çok ciddi yayıldığı, yalan haber diye bir şeyin yayıldığı, olduğu yepyeni bir yapı ya da mecra doğurabiliyor hayatımızda ve bir sürü insanı pozitif ve negatif anlamda etkiliyor. O yüzden temel amaç hani iki bin yirmi dörtte harbiden başımıza neler gelebilir, neler olabilir, gelişmeler nasıl olabilir? Biraz buna bakmak. Daha da önemlisi bunun bizde kültürel anlamda etkisi ne olabilir? Sosyal hayatımızı nasıl değiştirebilir? Neye dönüşecek acaba uygulamalar? Biraz ona bakmaya çalışacağım. Birincisi, kaçınılmaz bir şekilde güldür güldür gerçekten büyük bir şelale gibi üzerimize gelen yapay zeka hikayesi var. Yapay zeka kullanıcının hayatını etkileyecek seviyede. Yani bazen bazı teknolojiler sadece büyük sistemleri etkiler. Hani büyük sistemlerin tekrar teknolojiye ve ürüne dönüşmesi uzun yıllar alır. Yapay zeka öyle olmadı. Yapay zeka artık bireylerin hayatını, kişilerin hayatını etkileyecek seviyede hayatımıza girdi. Ama hala yapay zekayı şu toplama bilgisayar yaptığımız dönemlerine benzetiyorum. Hala ürünleşmediğini düşünüyorum. Son ürüne dönüşmedi. iki bin yirmi dörtte yavaş yavaş yapay zekanın son ürüne dönüşmüş halini görmeye başlayacağız bence.
Peki iki bin yirmi üçte bir o bebek doğdu diyebilir miyiz? Hani en azından ürüne yakın.
iki bin yirmi ikinin sonunda gerçekten evet o bebek doğdu, fiziken hayatımıza girdi ve yani hani böyle öyle böyle de girmedi yani. Hani sert bir şekilde fotoğraf yapabiliyoruz, imaj, görsel yapabiliyoruz bakış açısıyla. Önce öyle OpenAI'nin o, o sistemleriyle beraber girdi. Sonra o girişin kendisi aynı zamanda karşılıklı konuşabildiğimiz, sorgulayabildiğimiz, arama yapabildiğimiz ya da bilgi toplayabildiğimiz, bilgi derlemesini istediğimiz bir yapıya dönüştü. Yani o oluşturula gelen dil sisteminin kendisi çok farklı. E, sadece karşımızda bir insan varmış gibi konuşuyor olmak değil de o insanın bizim anlayacağımız dile ya da bizim konuştuğumuz dile uygun şekilde derleme yapıyor olması. Hani o, o yapay zekanın derleme yapıyor olması şaşkınlığını yaşadık hep beraber yani. Yani sen de muhtemelen bunu yaşamışsındır. Günlerce Orhan Kemal gibi bana şiir yazsana falan diye hani <laughs> bir şeylerle uğraştık yani. Oluyor mu lan harbi? Oluyor lan falan şeklinde şaşkınlıkla beraber geçirdik. Ama tekrar ediyorum.
Bu hala bilimsel gelişmelerin izleyişi şöyle oluyor. Önce bilimsel anlamda bir şeyi fark ediyoruz, öğreniyoruz biz. Sonra bu bilimsel gelişme teknolojiler doğuruyor. Sonra bu teknolojik gelişmeler de ürünler doğuruyor. E, biz yapay zekada henüz teknoloji boyutunda olduğumuzu düşünüyorum. Henüz tam olarak ürünleşmedi. Tam olarak ürünleşmesinin karşılığının asistanlar olarak geleceğini düşünüyorum. Bu cep telefonlarında daha evvel kullandığımız, hani o da bir miktar yapay zekaydı ama yani bize verdiği hizmetler açısından çok sınırlı ve zayıf kalan bir yapay zekaydı. Bu asistanların yapay zekayla güçlendirilmiş olan versiyonlarının geleceğini düşünüyorum. E, ve bu hayatımızı gerçekten belirgin bir şekilde etkileyecek. Sosyal kültürel hayatımızı da etkileyecek. Yani yolda sokakta, o dönemi hatırlar mısın bilmiyorum. Yaşın yetiyor mu? İlk defa cep telefonuyla konuşanlar bize çok garip geliyordu. Hele de kulaklıkla konuşuyorlarsa, hani yolda sokakta bir adam kendi kendine konuşuyormuş gibi geliyordu. bin dokuz yüz doksanlar falan, doksanların sonu o civarda.
Telefonu hatırlamıyorum ama kulaklığı hatırlıyorum.
Ha yani böyle kulaklıkla konuşuyorken bir, bir ilk gördüğünde huylanıyordun ya, adam kendi kendine konuşuyor ya da kendi kadın kendi kendine konuşuyor falan zannediyordu.
<laughs>
Şimdi bu çok normalleşti ya. Şimdi aynı o şekilde artık asistanlarıyla konuşan insanları, işte Siri bana şunu yapsana, şunu istesene, şunu getirsene, şuradan yemek sipariş etsene, işte şuradan uç, en ucuz uçak biletini bulup satın alır mısın diyebildiğimiz asistanlar döneminin geleceğini düşünüyorum. Bu kritik bir hikaye. Hem çeşitli markalarda en ucuzundan pahalısına çeşitli biçimlerde eğitilmiş ya da altyapıları oluşturulmuş şekilde de olacak. Donanımları ya da konsantrasyonları açısından sağlık konusunda daha iyi eğitilmiş asistan yapılandırılmış, edebiyat konusunda ya da işte bilimsel makaleler konusunda daha yetkin olan asistanlar diye çeşitleri de olacak diye tahmin ediyorum. Asistanlar mevzusu çevirilerden yol arama vesaireye kadar giden birçok şeyde hayatımızı etkin bir şekilde değiştiren, yönlendiren ürünlerden birisi olacak. iki bin yirmi dörtte de ilk ürünlerini göreceğiz bence. Bu asistanların mesela şöyle bir karşılığı da olacak. Çok özür dilerim, sözünü kestim. Şöyle bir karşılığı da olacak. Ee, yavaş yavaş mesela çağrı merkezi konuşmalarımızı biz o asistanlarla yapmaya başlayacakmışız gibi de görünüyor. Yani müşteri hizmetleri diye kabul ettiğimiz e, firmayla bizim aramızdaki ilişkileri kurmadaki e, süreçleri insanların duygusal tavırlarını ses tonlarından anlayan ya da kelime seçkilerinden anlayan ve ona göre onlarla iletişim kuran yapay zeka asistanlar tarafından yönetileceğini düşünüyorum. Bunun ilk örneklerini gördük hatırlarsan e, birkaç sene önce.
Evet. Çok ilkel düzeyde bankalar kullanıyor galiba.
Evet evet. Bu etkin formüllerden bir tanesi. Sorunu hatırlıyor musun hala?
Yapay zeka okuryazarlığı gereksinimini de ortadan kaldıracak mı? Evet, bugün hani yapay zekalar birçok şey yapabiliyor ama biz onu ondan nasıl isteyeceğimizi bilmiyoruz. Bu konuda ne tür gelişmeler yaşanacak sence?
E, şu prompt mühendisliği, prompt engineer dediğimiz hikaye, evet yani birden çok önemli hale geldi ama aslında çok hızlı bir şekilde konunun mantığını da anladık. Yani Rolleri ve kimlikleri oluşturman gerekiyor yapay zekada. Taleplerini netlemen gerekiyor ve taleplerini sağlıklı anlayacağın şekilde o karşı tarafa söylüyor olmanın bir sistematiği var. O sistematiği öğrenmek gerekiyor. Benim tahminim bunlar çok geçici dönemler. Yani böyle bir yılı bulmadan bunlar konu olmaktan çıkacak. Yapay zeka senin ses tonundaki tınıya göre de duygusal okuma yapabilir standartlara gelecek. Senin kızgınlıkla mı bir şey söylediğin, sevgiyle mi bir şey söylediğini ayırt ederek ona göre yönlendirecek beceriye gelecek. Şimdi bile yani yazarak yaptığında bu tarz ayrımları neredeyse anlayabiliyor. Yani şaşırtıcı seviyede anlayabiliyor. Kelime ve vurguyu seçtiğin yerin kendisine göre seni yönlendiriyor. Ben yarım yamalak cümlelerle bile deneyerek zihnimden geçen şeyi aratabildiğimi fark ediyorum yapay zekalarla çalıştığımda. Bu sadece ChatGPT ile değil, Bard'da da böyle direkt hani bu, bu sistemde artık çalışabiliyor. O yüzden tahmin ediyorum yapay zeka okuryazarlığı bilginin kendisinin okuryazarlığıyla alakalı bölümde önemli. Hala yapay zeka bize yüzde yüz güvenilir bilgi vermiyor, vermeyecek. Yapay zeka bir derleme bilgisi veriyor bize ve derleme bilgisinde eşek gibi her tarafına yazıyorlar. Yani bak bu bilgiler yanlış olabilir ya da bu bilgiler eksik olabilir. yüzde yüz güvenme. Güvenilir kaynak göstermeyi unutma ya da kaynaklarını bulmayı unutma. Ama bu soruna karşılık da yapay zeka, buna, buna özel geliştirilmiş yapay zekalar da var. Tüm bulduğu bilgileri kaynakçayla bağlayabilen bir şeyler de var. Sadece maliyeti daha yüksek. Yapay zekanın bir de ikinci bir gelişme alanı var. Bu bizim bireysel hayatımızda asistanlar. Asistanlar en gerçekçi ürünlermiş gibi görünüyor şu anda. Bunu ürün olarak mı alıp takacağız yoksa zaten kullandığımız cihazların içerisinde bir yazılım olarak mı alacağız? Tam olarak emin değilim. Ama e, asistanların geleceği neredeyse görünen köymüş gibi görünüyor. Öteki tarafta sistemlere etkisi var, büyük sistemlere. Mesela sağlık sektörüne bir etkisi var. Sağlık sektöründe uzun zamandır çalıştıklarını biliyorum. Çeşitli örneklerini dünya üzerinde uygulanmış örneklerini de gördüm. Özellikle teşhis, sonrasında da teşhisten oluşa gelen sürece e, protokollerle e, tedavi sürecini planlamada destek olan, yani doktorlara destek olacakmış gibi görünen bir ürün gamı olarak geliyor. Bu iki bin yirmi dörtte birebir hayatımızı etkileyecek şekilde girer mi emin değilim. Ama yani iki bin yirmi dörtte girmezse iki bin yirmi beşte girecek gibi görünüyor. Ve bu tüm ülkelerin sağlık sistemlerini öyle ya da böyle etkileyecekmiş gibi görünüyor. Burada ne yazık ki biz bunu böyle çok denetimli de yürütemiyoruz. Hani şey gibi olmuyor yani kurallarını koyduk, işte önce doktorlara asistanlık yapacak, işte doktor gözeti, öyle olmuyor. Yani girdiğinde işe yarıyorsa tüm hatalarını kabul ediyor ve biz güldür güldür hani onun üzerine yatırım yapıyoruz. Sonra oluşa gelen hataları toplamakla alakalı arka tarafta çalışıyoruz. Sağlık sektöründe böyle bir değişime neden olacağını öngörüyorum. Önümüzdeki birkaç yılın içerisinde en azından gelişmeler böyle gidiyor. İkinci büyük sistemlerin içerisindeki büyük değişikliklerden bir tanesi de eğitim sektörüyle alakalı. İlk defa gerçekten gerçek bir kişinin kendisinin eğitimiyle alakalı yapay zeka bir pozisyon alabilecekmiş gibi görünüyor. Yani şunu kastediyorum. Bireysel olarak yatkınlıklarımızı hızlı bir şekilde sezen ve sezdiği yatkınlıklarımızı hangi standartta ve hangi seviyede hangi bilgi ve kavramları bildiğimizi hızlıca kontrol edebilen, buradaki eksiklerimizi tamamlayarak amaçladığımız yere doğru bizi devamlı bilgisel anlamda güncel tutabilen bir sistem kurmanın mümkün olduğu bir dönemdeyiz. Bu karmaşık bir cümle gibi görünüyor ama yani direkt T D D cümlesi, yani tüyleri diken diken eden konulardan bir tanesi gerçekten. Yani siz masaya oturduğunuzda ilgilendiğin bir konuyu seçtiğinde senin nasıl öğrendiğin, öğrenme sürecine nasıl yaklaştığını da sezen, aynı zamanda senin öğrenmek istediğin konuyla alakalı ne kadar bilgi bildiğin, ne kadarını bilemediğin, ne kadarını eksik kaldığını hızlıca öğrenen, kendisi öğrenen ve sonra bu öğrendiklerinin üzerinde senin eksik kalan taraflarını sana uygun yöntemlerle tamamlayarak, görüntüler, sesler, uygulamalar, davranışa dönük faaliyetler isteyerek seni eğiten, eğitme altyapısına sahip bir yapay zekanın oluşması çok mümkün gibi gözüküyor. Bu tüm eğitim sistemini, başından sonuna kadar tüm eğitim sistemini kallavi bir şekilde değiştirecek işlerden bir tanesi gibi görünüyor. Bu da çok burnumuzun ucunda. Hani bu iki bin yirmi dörtte olur mu? Yine yüzde yüz emin değilim. Ama iki bin yirmi dörtte olmasa iki bin yirmi beşte bunun da örneklerini görecek.
Peki okullara, üniversitelere yansımaları nasıl olacak?
E, bence önce yabancı dil öğrenmelerle alakalı sistemlere yansıyacak. Yani ilk, ilk kullanımı orada olacağını tahmin ediyorum. Yani yapay zeka ile yabancı dil öğren. Hangi seviyede yabancı dil bildiğini yapay zeka bilecek ve sana eşlik edecek ve seni yönetecekle alakalı bir altyapı olacak. Çünkü dünyanın hizmet açısından en çok istenilen eğitim gruplarından bir tanesi yabancı dil öğrenimi, çeşitli dillerin öğrenimi. Ve burada mucizeler gerçekleşebileceğini düşünüyorum. Yani ortalama bir yabancı dil için bir yıllık düzenli performans gerekiyor kabaca. Bu düzenli performans süresini de indirebileceğini ya da bunu garantiye de dönüştürebilir. Bir yıllık düzenli performans çok zor bir şey. Sadece o yapay zeka ile ilişkimizin bizi hızlı bir şekilde yönetebileceğini, yönlendirebileceğini düşünüyorum. Büyük sistemler büyük tehditler ya da zorlamalar olmadan değişmez. Tehdit edene kadar önce insanlar arasında yayılacaktır. Sonra da sistemlere dönüşecektir diye tahmin ediyorum. <laughs> Şeyi, etkisi bu. Yapay zeka çok büyük bir başlıktı. Yani Metaverse konusunun nasıl gündemimize girip çıktığını ya da işte N F T'ler konusunun nasıl gündemimize girip çıktığını hatırlıyorsun. Bunların hepsini girip çıkmasına neden olan konu yapay zeka konusundaki teknolojik gelişmelerdi. Şimdi ürünlerle beraber hayatımızı belirgin bir şekilde etkileyecek gibi görünüyor. Bu bir başlıktı.
N F T'ler gibi gitmeyecek yani.
Şu andaki görünen alan N F T'ler gibi gitmeyecek gibi görünüyor, evet. iki bin yirmi dörtte bizi etkileyecek konulardan bir tanesi de sağlık sektörüyle ilgiliymiş gibi görünüyor. Sağlık sektörünün üç tane popüler temel konusu vardır. Bunlardan bir tanesi ereksiyon sorunudur.
Bunlardan bir tanesi kelliktir. Bunlardan bir tanesi de zayıflamadır. Son yüz yıldır sağlık sektörünün en popüler konularıdır. Ereksiyon sorununu bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Pfizer, Viagra ile beraber çözdüğünü iddia ettiğinde dünyanın en zengin şirketlerinden bir tanesine dönüştü. Kellik konusuna bir kel olarak gündeme gayet yakınım. Kellik konusunda henüz gerçekten çözümcül, mucizevi anlamda bir altyapı oluşturabilecek bir çözüm üretilemedi. Fakat yeni Avrupa'da bir şirket zayıflama konusunda çok önemli bir ilerleme kaydetti ve ilerleme kaydeder kaydetmez de birinci yılın içerisinde Avrupa'nın en zengin şirketlerinden bir tanesine dönüştü. iki bin yirmi üçü böyle tamamladık ve buradan görünen köy bize diyor ki iki bin yirmi dört yılında zayıflama ilaçlarının mucizevi etkisini sokakta çok görmeye başlayacağız. Bu tüm diyet alışkanlıklarımızdan güzellik algısına kadar birçok tavırda ya da kültürde değişik yansımalarıyla beraber bize kendini gösterecekmiş gibi görünüyor. E, bu ürünün kendisi mucize altyapılar gösteren ilaçlar hep kötü yan etkilerle beraber gelir. Ama işte bu ereksiyon sorununun probleminin halledilmesindeki gibi buradaki yan etkiler de artık çok daha tolere edilebilir bir seviyedeymiş gibi görünüyor. Ve belirgin bir şekilde yani onaylarını hızlı alarak, ekonomik olarak büyük yatırımlar alarak devam eden bir şirket yapısı gibi görünüyor. Bu bir kültür doğuracak. Bu hem başka şirketlerin bu konuya tekrar yatırım yapmalarına, yani ürün çeşitliliğinin oluşmasına, hem de davranış olarak spor salonu kültürümüzü, işte ne bileyim yeme içme kültürümüzü, diyetlere yaklaşımımızı, diyetisyenlere yaklaşımımızı önümüzdeki üç beş on yıl içerisinde değiştirecek gibi görünüyor. Ama biz iki bin yirmi dört yılı içerisinde şu zayıflama ilaçlarının popüler kültür karşılıklarını göreceğiz. Bir öteki başlık şu elektrikli araçlar mevzusu. Yani Türkiye'de hani böyle teknolojiyle alakalı şeylerden konuşunca hep böyle çok uzak bir gelecekten konuşuyormuşuz gibi ama öyle değil. Yani Türkiye'de şu anda işte yirmi bine yakın TOGG, on bine yakında Tesla sahada. Sahada olan on beş milyon araçla karşılaştığımızda, on dört milyon küsur araçla karşılaştığımızda henüz çok küçük rakamlar. Ama buna rağmen kültürel anlamda gördüğümüzde fark edeceğimiz kadar da karşılaştığımız ya da görebildiğimiz cihazlara döndü. Herkesin bu konuyla alakalı şey tipi sorgusu var. Yani daha altyapısı oturdu mu, araç arızalanırsa ne yapacağımızı tam bilmiyoruz, servisi var mı yok mu ya da elektriği ne yapacağız, evden uzatma mı çekiyoruz? Hani altyapımız buna uygun değilmiş gibi görünüyor. E, muhtemelen iki bin yirmi dört yılı elektrikli araçların yancıl ürünlerinin, işte o evden kabloyu çekebilme ya da kapının önüne e, bir tür elektrik istasyonu koyabilme teknolojilerinin geliştiği yerlerden bir tanesi olacak gibi görünüyor. Güçlü özelliği kabaca petrol türevi yakıtları kullanan araçlara oranla üçte bir ucuzlukta. Ama daha önemli bir özelliği aslında mesela Tesla'da böyle yüksek otonom yazılımlarıyla geliyor. Yüksek otonom yazılımlarıyla geliyor olma hali bizi birkaç sene sonrasında, yani beş ila on sene diye tarif edebiliriz. on beş ila on sene sonrasında belli alanlarda o araçların şoförsüz gidebildiği ya da ortak kullanıma açılabildiği şekle dönüşeceğini gösteriyor. Bu önemli değişimlerden ya da gelişimlerden bir tanesi ve Türkiye'de bu konuya uzak değil. Yani Türkiye'deki araç sayısı, yani hani eskiden böyle şeyler numunelik olurdu. Çok Discovery yüz kişi aldı falan yok. Yani otuz bin kişi hem TOGG'da hem de Tesla'da e, araç satın aldı. Önemli bir sayı bence. Ciddiye almak gereken sayılardan bir tanesi. iki bin yirmi dört yılında yine Türkiye'de en çok mezun işletme bölümünden gelecek. Sonra ikinci mezun hangi bölüm?
Psikoloji olabilir.
Psikoloji bölümünden gelecek.
<chuckles>
Üçüncüsü bilgisayar mühendisliği bölümünden gelecek. Eğitim fakültesinden gelecek. Mezunların hangi bölümden mezun olduğumuz ülkenin yapısını tarif etmede bence çok kritik bir öneme sahip. Yani hani ülkede en çok hangi bölümden insanlar mezun oluyor, hangi eğitim alıyorlar, sahaya çıkıyorlar bakış açısı bir ülkenin geleceğini anlamak açısından çok kritik bir noktaymış gibi görünüyor. Gerçekten Türkiye'nin hala işletmeci bir zihinde kalıyor olmasını çok trajik buluyorum. Çünkü işletme üretim zihninin dışında bir matematiktir ve sistem olarak sadece kapitalist sistemle uyumludur. Çok önemlidir bu arada. Yani her tür yapının işletmeci mantığına ihtiyacı vardır. Ama ana kritik mekanizmaları işletme vermeye başlarsa sen hastanelerinde bugün kaç böbrek geldi, bugün kaç kırık geldi diye kontrol etmeye başlarsın. Eğitim sektörüne bakarsan da öğrencilere müşteri gözüyle bakmaya başlarsın. İster istemez doğası gereği böyledir. İşletmeci mantığıyla bakıyor olma. O yüzden ülkenin genel bakışındaki aslında kültürel anlamda sapmalarımızın zeminini de buradan görüyoruz. Türkiye ikinci aşamada duygusal olarak gerçekten kendinin anlaşılmasını isteyen ve başkalarını duygusal olarak anlamak isteyen bir ülkeymiş.
Yıprandık.
Her yerimiz, sağımız solumuz psikolog oldu. Ben kişisel olarak bundan çok memnunum bu arada. Yani bunu çok anlamlı ve değerli de buluyorum. Fakat psikoloji mesleğinin ekonomik ve statüsel olarak bu kadar çok mezunu kaldır, mezunu kaldıracağı bir sistemi yok. Yani sistemde bir ekonomik karşılıkları yok. Onların da başka sektörlerle hibrit e, ilişkiler kurmaları gerekecekmiş gibi görünüyor. Zaten aslında şimdiki uygulamalarda öyle. Yani televizyondaki izlediğin dizilerin en çok izlenenlerini psikologlar yazıyor. Ya da işte başka bir sürü yerde her şirket psikoloğundan tut da işte psikolojik anlamda e, çeşitli çok spesifik alanlarda danışmanlıklara giden yan sektörler geliştiriyorlar, yapılar geliştiriyorlar.
Çok da ti- ticarileşmedi mi bu popülerleşmesiyle birlikte psikoloji?
Psikolojinin bu kadar gelişmesinin zemininde şu var. Kendimizi rasyonel bir varlık zannediyorduk Homo sapiens sapiens olarak. Meğer rasyonel değilmişiz, duygusalmışız. Tüm dünya bunu bin dokuz yüz altmışlardan beri biliyor. Biz bin dokuz yüz doksanlarda öğrendik. Türkiye'deki ana karşılığı bu. Ve yani ilk defa doksanlardan sonra bir insanın rasyonel yeteneklerinin ötesinde duygusal yeteneklerinin olduğunu, bunun hem yetisel bir tavırda hem de aynı zamanda kendi varlığını etkileyen, etiketleyen şekilde olduğunu anladık. Yani ben masaya oturduğumda kim olduğum benim arka background'umdaki psikolojik duvar belirliyor aslında. E bunu fark ediyor olmak işte ister istemez herkesin psikoloji bölümüne ilgi duymasına, kendisini merak eden, karşısındakini merak eden, sosyal olarak insanı merak edenin Bu olmasını sağladı. Bir de tabii yancıl etkileri var. Yumuşak bir meslek. Hani çok riskli bir alanı yok falan. Hani kolay gelişilebilir bir meslek. Çocuk bakımına faydalı falan yani <laughs> hani öyle öyle karşılıkları da var. O yüzden daha yoğunluklu şey istatistiğini kontrol etmedim. Ne kadarı kadın ne kadarı erkeği kontrol etmedim ama tahminen kadın meslek tercihini yapan sayısı daha çoktur diye tahmin ediyorum. Buradan o görünen fotoğrafın kendisi Türkiye'nin en çok neyle ilgili olduğunu ya da önümüzdeki yıllar boyunca da neyle ilgili olacağını gösteriyor. Bir sonraki başlık çalışma hayatıyla alakalı bazı kritik değişiklikler var. iki bin yirmi dört yılında bunları daha belirgince göreceğiz. Uzaktan çalışmayla alakalı işin standarda bağlanmasını umuyor ya da bekliyorum. iki bin yirmi dördün içerisinde bu konu kendi içinde bir tanımları yapılmış, iş modellerinin içerisinde ayrıştırılmış nitelikli bir iş modeline dönüşeceğini umuyorum. Çünkü böyle bir ihtiyaç varmış gibi görünüyor iş modeli olarak. Ama bu tarz şeyler hızlı bir şekilde sarkastik süreçlere aktarılabiliyor. Öyle olursa da çok şaşırmayacağım. Yani daha birkaç yıl daha buradaki kuralların belirlenmesi uzayabilir. Ama devlet tarafından ya da büyük kurumlar tarafından kültürünün oturtulmasına ihtiyaç olan alanlardan bir tanesi gibi görünüyor. Bu hem şirketler için karlı, bireylerin kendisi için iş modeli olarak ayrıca bir iş modeli varlığı gösteriyor. İki taraf için de anlamlı bir seçenekmiş gibi görünüyor. Dünyada yirminin üzerinde ülkede haftada dört gün çalışma, beş günden dört güne inme ile alakalı modeller deneniyor. Çalışma süresini azaltma, odaklanmayı yükseltme ile alakalı. Bence Türkiye'de de örnekler göreceğiz bu konuyla alakalı. Böyle yani marjinal bir iki şirket deniyor'nun ötesinde büyük şirketlerin bu konuyla alakalı denemeler yapacağını e, varsayıyorum. Dünyadaki şirketlerde tabii çok değişkeni var. O değişkenlerin tümüyle beraber bakmak zor olabilir ama verimli bir sonuca yönlendiriyormuş gibi görünüyor. Yani düşünüldüğü gibi daha az zaman geçiriyor olmak, daha az iş yapılıyor olmasını sağlamıyor. Aksine o dört gün içerisinde çok daha odaklı, kalıcı, motive bir iş modeli oluşturmak mümkünmüş gibi görünüyor. E, bunun alt sınırı ne kadar? Buna emin değilim. Yani dört günden üç güne de inince daha da mı çok artacak falan. Bu, bunlarda emin değilim. Ama şimdilik göstergeler böyle görünüyor. iki bin yirmi üç yılında denemelerini gördüm. iki bin yirmi dört yılında Türkiye'de de bir denemesinin en azından şirketler bazında yapılacağını düşünüyorum. Dünyada çok önemli bir gelişme oluyor. Dünyada ilk defa, şimdiye kadar hiç yapılmamış ilk defa sıfırdan yerleşim yerleri kuruluyor. Bunlardan önemli bir tanesini e, Suudi Arabistan işte Neom kenti diye bir kent kuruyor. Daha yapılmasına bir beş on yıl daha varmış gibi görünüyor. Ama sıfırdan bir kent, neredeyse de Belçika büyüklüğünde, kendi özerk alanı olacak. İşte içindeki yapılanması, her şeyi çok planlı, çok çevreci, çok bağlantısal bilmem ne falan gibi bir altyapıyla sıfırdan bir yerleşim yeri kuruluyor. Hep konuşula gelen bir konudur ama hem yatırımları açısından hem de bizim kültürümüzün gelişme tipine ters olması açısından çok zor yapıla gelen şeylerden bir tanesi. Biz bir yeri yerleşim yerine dönüştürebilmemiz yavaş yavaş adım adım ihtiyaçlara dayalı ve ekleyerek yapılan bir şey. O yüzden aslında eklektik bir yapıdır. Her yerleşim yeri, her kent, seçilen her kasaba, her köy öyledir. Yani birileri gelir, orayı değerli bulur, Ve o değerliliği eklenerek büyüyen bir yapı oluşur. Sıfırdan, bu arada eklenerek olduğu için, ekliptik bir yapıyla geliştiği için de hiçbir zaman tam planlı da olmaz. Planlar sonradan yerleştirilir. Planlar hep esnektir. O yüzden kent böyle mükemmel kent diye planlanabilecek bir altyapısı olmaz. Şimdi ilk defa zamanında Çin birkaç tane sanayi bölgesi gibi bölgede böyle kentler planladığını duymuştum daha evvelden. İlk defa hem deniz üzerinde başka projeler var biliyorum, hem de işte Neom gibi projeler var. Bu bakış açısının iki bin yirmi dört yılında karşımıza çıkacağını düşünüyorum. Yani bir yerde kent yatırımı yapma, sıfırdan yerleşim yeri yatırımı yapma ve sıfırdan oranın hedef kitlesiyle beraber var olacağı bir mükemmellikte, altyapıda planlanmış amaçlar için çalışan bir bölge olarak planlama yeni bakış açılarından bir tanesi, hayatımızı enteresan bir şekilde de değiştirebilir gibi görünüyor. Son maddem de şu olsun. iki bin yirmi dört yılında karşımıza çıkacak önemli başlıklardan bir tanesi. Teknoloji paldır küldür ve yokuş aşağı geliyor ya hayatımıza ve biz bunu denetlemeye, aksaklıklarını önceden sezmeye, standartlarını belirlemeye bir türlü vakit bulamıyoruz. Hayatımıza giriyor ve problemleriyle beraber, varlığıyla beraber gidiyor. Bizim hayatımızı bundan yüz sene sonrasında nasıl değiştireceğini bilemediğimiz bir etki havuzuna girerek gidiyoruz. Şimdi yapay zeka da böyle geliyor. Buna dünyada sadece Avrupa Birliği yavaş yavaş hop diyebilmiş gibi görünüyor. Bu işte büyük şirketlerin hangi tür şarj aletini kullanacağı standartlarını belirleme basitliğinden, yapay zekada telif konusunu konuşmaya kadar giden konu başlıklarını yavaş yavaş gündeme alıyor. Bu dünyadaki ilk, dünyanın tümünü etkileyen anayasal kararlar başlığı gibi görünüyor. Ben bu kültürün iki bin yirmi dört yılında belirgin ve etkin bir şekilde var olacağını düşünüyorum ya da gelişeceğini düşünüyorum. Önemli kritik başlıklar duyacağız bu konuyla alakalı, bu kararları almayla alakalı. Çünkü geri kalan her şey gerçekten hani çok radikal cümlelerden bahsediyoruz. Yani sağlık sektöründen bahsediyoruz yapay zekada ya da eğitim sektörünü nasıl değiştireceğinden bahsediyoruz. Bu tarz devrimsel gelişmelerin hiçbirisi yüzde yüz mükemmellikte gerçekleşmiyor. Bunların gelecekte tahmin edemediğimiz kör noktaları olabilir. Bunun üzerine düşünmek, bazen biraz yavaşlamak, biraz kontrollü gidiyor olmak anlamlı olabilir. Birilerinin kural koyması lazım. Bunu şirketlerin koymasının mümkün olmadığını biliyoruz. Çünkü şirketlerin başarı konsantrasyonları sermaye büyütmek ve karlılıkla alakalı. O yüzden kapitalist bir sistemde olduğumuzu söylüyoruz. Başarı motivasyonunun bu olan şirketi şeye ikna etmek, yavaşla, az yavaş git, o kadar da karlı olma demem mümkün değil. Bunu dışarıda başka bir noktanın bir konum olarak belirlemesi lazım. Şimdilik Avrupa Birliği başlamış gibi görünüyor. Ama yalan haber kontrolü, teyit yapabiliyor olmanın önemi ne kadar beş yıldır hayatımızdaysa bu konunun kültürünü oluşturma, anayasalarını kurmada o kadar önemli hale gelecek gibi görünüyor. Bu da gündemlerimizden, başlıklarımızdan bir tanesi olacak. iki bin yirmi dört ile alakalı kenara aldığım, kabaca beni ilgilendiren ya da ilgilendirdiğini düşündüğüm, daha doğrusu iki bin yirmi dört yılını beni heyecanlandıran, olası olabileceğini düşündüğüm başlıklar bunlar.